Merhaba diyelim merkeze.
Merhaba.
Şimdi biz sayı bulma oynuyoruz. Bu kadar rakamın içerisinde verdiğim sayıyı bularak ne yapıyorsun? Kare içine.
Bu kare içine arıyorum.
Evet, aslında farklı bir etkinlik bu ama biz başka bir etkinliğe dönüştürdük. Hazır mıyız? Baştan tarama yapıyorsun tatlım. Anlaştık mı? Bunu iki harfler için de yapabilir.
Kaç bulacağım?
İki <laughs> basamaklı sayılar için, üç basamaklı sayılar için de rahatça yapabilirsiniz. Şimdi 50, hadi bulalım. Baştan tarama yapabilirsin. Tarama çok önemlidir. Yukarıdan aşağı ya da soldan sağa, sağdan sola olabilir. Buldun mu 50'yi?
Bulamadım öğretmenim.
Üzerinden atlayıp geçmiş olabilirsin. Ben görüyorum.
Aa,
Ya gördün mü? Ben sana dedim bunlar çok uyanık. Dikkatli olmalısın tatlım. 96. Nerede? Her zaman en baştan tarama yapıyoruz.
ben sanırım 96'yı da buldum.
Huhu! Pıt diye buldu benim oğlum. Hazır mıyız? Geliyor. 69. Tarama.
Sanırım onu da buldum.
<laughs> Yukarıda da varmış.
Sanırım ben onu da buldum.
Ya bu kadar da hızlı olunmaz ki canım. Hemen 69'u buluverdin. Gerçekte kendisinde de vardı zaten. Kolaydı. Hazır mıyız?
Evet.
43.
Hazırım öğretmenim.
Haydi 43'ü tarayalım.
43, 43, 43.
Bak zaman akıyor. Üçüncü hakkın başladı ona göre.
Daha sonra son hakkım olacak. Kaç?
4 hakkın vardı. Üçüncü hakkını kullanıyorsun.
Kaç yapacağım?
43.
43. Sanırım 43'ü de buldum.
Unutmak yok. Evet. Geliyor. Hazır mısın? 61.
61, 61, 61.
Nerede saklandın? İçimizden, aklımızdan, aklımızdan.
Heh, sanırım 61'i de buldum.
53.
53, 50.
Sessiz. Aferin oğlum. <laughs> Evet. 53 neredesin? Oo, aşağıda bir yerde.
5 olan burada, 3 olan da burada.
53 neredesin? Dikkatli düşün. Üzerinden atlayıp geçmiş olabilir misin?
Evet.
Ha, o zaman doğru yapmış sayılmayız.
Hay.
Buldun?
Evet.
Evet, 53'ü bulduk. Peki, 41. Evet.
Sanırım ben onu da buldum.
Baştan taramaya. Ya, hemen şık diye buldun. Aferin sana ya. Bravo benim oğluma. Hazır mıyız? 93. Bir süre sonra gözler sayılara zaten alışıyor.
Bence böyle olmalı.
Ben yukarıdan aşağı olabilir demiş miydim?
Hayır.
Evet. O zaman o doğru değil. Tabii
Evet, özür dilerim canım öğretmenim.
rica ederim canım öğrencim ama daha dikkatli olursan süper olur. Sen zaten bu işi biliyorsun. Biz şu an dikkat ve hız çalışıyoruz.
Evet.
Şimdi dördüncü ve son hakkımız ama daha uzatabilirim senin için. Hazır mıyız?
Hazırım öğretmenim.
3 basamaklı sayı söyleyeceğim, tamam mı? Bizi izleyenler bunu tabii tek sayı olarak da yaparsınız.
Hı. Kum saati bitiyor.
2 Bitsin, önemli değil. Ben daha fazla zaman veririm sana. 2 basamaklı sayı, 3 basamaklı sayı olarak şimdi biz devam edelim. Hazır mısın?
249.
Ben bir şey söylemedim.
Ne öğretmenim?
Söyledi mi öğretmen bir şey?
Hayır.
O zaman bekliyorsun. 782. Bul bakalım. Aferin. Sessizce arıyor benim oğlum. Bak ne kadar harikasın ya. Sessizce arıyor ve kesinlikle bulacaksın şimdi. 782.
Vermiş.